Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher'ın üçüncü videosu beşinci bölümüyle karşınızdayız.
Evet, ondan sonra da birinci bölüm, ondan sonra da ikinci, şimdi üçüncü, ondan sonra da beşinci.
Geçelim mi? Onları yaptık. Onları yaptık. İlk bölümü sen oynayacaktın, evet. Kararlaşmıştık. Ne diyor?
Yomacı diyor.
Too much. O ne demek?
Aa, döktü
Kahve içiyor. Döktü mü? Pastası da var arkadaşlar. Pastasını da eksik etmiyor.
Yuu.
Koşma bak, enerjin gene bitecek. Ya görecek, ne yapıyorsun?
Ay.
Arkadaşlar Zeynep delirdi şu an. Scary Teacher karşısında Zeynep şu an yapıyor yani. Scary Teacher karşısında.
Kaç kaç kaç.
Ama hemen yaptın. Çok mu kolaydı bu?
Ay.
Yine ayı kapanına takıldım bak.
Ayağım acıdı.
Ayağın acıdı.
Zıplayarak gideceğim ben. Koşarak.
Enerji içeceği bulsaydın evi gez, hemen dışarı kaçma.
Yuh, zıplıyorum, enerjim bitiyor.
Enerjin bitmesin.
Ağacın içine saklanacağım buraya.
E bulamaz. <laughs> Evet geldi.
<laughs>
Ne oldu şimdi orada, ben göremedim.
e, poposu acıdı.
İğne mi battı? O iğneyi sen oraya mı koydun?
Hı hı.
Evet, Zeynep bu bölümü kolaylıkla geçti arkadaşlar. Şimdi ben geçiyorum yeni bir bölümü.
Evet. Abla kedi bölüm ama orada fareyi fırına koy diyor.
Ne bölümü?
Evet. Miyav.
Miyav. Miyav. Kedi sesi çıkartabiliyor musun?
Bak. Miyav.
Temizlik yapıyor.
Hav hav.
<laughs> Temizlik yapıyor arkadaşlar.
Korona dedi.
Korona dedi.
Evi korona batmış.
Evi korona basmış. Yukarıda. Kedi miyavlıyor arkadaşlar.
Misafirleri gelmiş. Kedi mavi anahtarda. Yani onun odasında. Hani elbise bölümü yapmıştık ya.
Zeynep. Hangi anahtar, sen onu bana söyle.
Maviş.
Mavi. Hemen gidelim, mavi anahtarı alalım. Ay Scary Teacher buraya geliyor. Kaç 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 kaç.
Arkada geliyor, akıllı geliyor.
Alt kata geliyor.
Yani gizli bahçeye geliyor.
Kapı kilitli mi? Yok, kapı kilitli değil, tamam.
Kilitli olsaydı patlamaz.
Şu halının altını açıp. Oo, açtık ve burada yeşil anahtar var.
Onu kapat, anlamasın.
Güzel. Tamam, kapat.
Anlarsa bizi öldürür.
O bahçede bahçede o bahçede hemen biz şuradan mavi anahtarı alalım.
Bak orada. Çok az. Mavi anahtar çok az.
Aldım. Şimdi nereye gitmem gerek? Yukarı mı aşağı mı? Üst kata.
Ya.
<laughs> Üst kat şurası mı?
Merdivenleri çok severim. Evet. Ama açınca hemen geliyor.
Açtım.
Galiba değil.
Ya niye geliyor ama, bizi niye görmedi ama?
Allah'ım delirmiş ya bu Scary Teacher.
Bizi görmedi ya.
Yani dışarı kaçmalıyız. Dışarı kaç.
Arkadaşlar nasıl bir birisi bu ya?
Evet ama arkadaşlar biz onun yanında değildik. Geliyor bizi yakalamaya, delirmiş ya.
He, o spor yapıyordu.
Evet, hemen birden koşmaya başladı.
Nasıl koşuyor? Nereye gidiyor nereye?
Yaptık mı şimdi? Ne oldu bunu anlamadım. Ama ben anahtarı açtım.
Orada değildi çünkü kedi.
Ama anahtarı açtım ben. Tekrar yapalım.
Tamam.
Şu. Tamam.
Hı hı.
Ama ben açmıştım onu. Sen de gördün.
Ay.
Arkadaşlar siz de gördünüz. Açtım ben orada.
Hı.
Anahtarı da açtım.
Ee, telefonda görüyorlar.
Nasıl olmadı ki?
Bilmiyorum abla. O spor yapıyordu uzakta.
Evet. Nereye gidelim?
Hmm.
Anahtarı almaya gidelim.
Yine korona dedi ya.
Korona mı oldun sen öğretmen?
E abla bir sıra al.
Bir sürü anahtara gerek yok bence. Harcamayalım anahtarı.
Ay enerji bitiyor.
Enerjim yok, bitiyor bak, tekrar doluyor. Çünkü iki tane daha ekstradan orada enerjimiz var.
Ee, au.
Görmüyor musun? Ne yapıyorsun sen? Hadi izle izle beni izle.
Bir şeye bakıyor.
Öğren birazcık. Öğretmen öğretmen bitirdin bizi, bitirdin.
Nasıl yürüyor abla böyle blop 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 blop.
Lop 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 robot gibi yürüseydi keşke.
Rapşu.
Çok komik olurdu değil mi?
Arkadaşlar biz e, üçüncü bölümde ben oynamıştım. E, abla abla ikinci bölümde oynamıştı.
İkinci bölüm.
Biz hapşuruk iksiri aldık.
Bak orada orada görüyor musun orada?
Nasıl hapşurdu?
Şşt, ne yapıyorsun? Öğretmen.
Geliyor.
Gelsin dur, kaçacağım bekle. Arkadaşlar şimdi göreceksiniz bize yumurta atacak.
<laughs>
<laughs> Allah. Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Kaç. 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 Eyvah. Tamam kaçtık.
Bak bak.
Pasta mı yapıyorsun bize? Yumurta attı arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Yine yumurta attı.
Hadi. Boğazımızı sıkamazsın ki biz güvenli yerimizdeyiz.
<laughs> Arkadaşlar ikide bir Scary Teacher'ı yumurta attırıyorum.
Komik.
Tipsiz.
<laughs>
<gasps> Anahtarı attım.
Nereye?
Bilmiyorum. Kaybettim anahtarı. Tamam hadi artık Scary Teacher gitsin.
Orada nerede? Nerede o?
Göremiyorum. Çekil. Ya yok arkadaşlar, anahtarı attık.
Çimenin içine mi attı?
Anahtarı niye attım? Anahtarı niye attım? Anahtarı niye attım?
Şşt, teacher.
<laughs>
Şşt, şşt, görmüyor bizi. Eğilelim. Dur senin yaptığın gibi yapmaya çalışacağım. Eğildim. E hani havada yürümedi.
O, o çimenin içine girmem lazım.
Nasıl? Şöyle zıplayacağım.
Dur bir dakika. Şey, eğil.
Al hadi sen yap.
Eğil şöyle, ondan sonra şöyle yapıyorsun. Buraya olmuyor, bu şu taraf.
O zaman kalk hemen oynayalım. Kalk boş ver.
İyi.
Scary Teacher mutfakta. Eve mi gel?
Evet.
Eve geliyorsa biz kaçalım. Gezelim biraz daha gezelim.
Evde, evde, evde. Enerji içeceğini aldım aldım.
Ha, burada kaktüsler var. Kaktüs. İkinci kaktüs.
Ama o, hayır, ikinci kaktüs değil o.
Üçüncü kaktüs.
O e, Hello Neighbor'la kaktüs. Yani trambolinde e, zıplıyorlar.
Bu eldiven. Bu eldiven ne işe yarıyor?
E, Hello Neighbor bir şey yapıyor onunla.
Hello Neighbor. Hello Neighbor niye yok?
Bilmiyorum, o diğer bölümlerde oluyor.
Bahçeye geliyor eyvah.
O diğer bölümlerde oluyor galiba.
Diğer bölümlerde oluyor.
Bunları geçiyoruz, diğer bölüm oluyor.
Of, çok karanlık burası, hiçbir şey göremiyorum.
Meşale yok.
Meşale yok.
<laughs> Minecraft'taki gibi.
Şimdi ben ne yapacağım anlamadım. Fare falan dedin sen başta. Fare falan mı alacağım? Bu fare mi?
Hayır, o balık. Kediyi kurtarmam lazım.
Kedi nerede ama kedi?
Ama
<gasps> O evde. Eyvah, hemen şuradan kaçalım.
abla ne yapıyor biliyor musun? Ee, e, kedisi böyle e, yaramaz yaparsa kediyi yutuyor.
Şuraya çıkalım. Yutuyor mu?
Hı hı.
Scary Teacher kediyi mi yiyor?
Hı hı, ama yemedi şimdi.
Oo, burada enerji içeceği varmış.
Al.
Şurayı da kapatıyor muyuz biz?
Evet.
Aa, içine düştüm. İçine düştüm. Neyse çıkalım. Bak o orada nerede?
Ha, ağacın içine saklasana.
Ne? Sesimizi duydu, geliyor bakın arkadaşlar. Geliyor geliyor geliyor.
Böyle yaptı. Hı.
O nasıl bir şey? Sihir mi yaptı?
Evet.
Aşağı geliyorsa biz bittik. Yukarı çıkıyormuş. Bir aşağı iniyor bir yukarı çıkıyor. Anlamadım ki.
<laughs> Bir dışarı çıkıyor.
Merdiveni alabiliyor muyum?
Ee, bir eve çıkıyor.
O merdiveni de aldım. Ağacı çıkacağım.
Ağacı çıkarsan ne olur biliyor musun? Arı kovanı geliyor. Çık çık.
Ağaca çıkayım mı?
Git git.
Şimdi biz bu merdivenin yerini değiştirdik ya. Oo, tahterevalli oldu. Aa! Ne güzel oldu öyle.
<laughs> Çok güzel.
Aa, muhteşem. Düştüm.
Bak arkadaşlar, bizim bu arada elbiselerimiz aynı.
Evet, aynı.
Yazılarda.
Bunlar değişmiyor ama. Arkadaşlar bakın tekrar tahterevalli zıpla.
Aa, çok güzel ya.
Olmadı.
<laughs>
Oldu bakın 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 zıplatıyor. <gasps> Ne arkadaşlar şu an bizi gördü ama gelemiyor manyak teacher.
Enerjim
Aşağı atlayayım mı?
Atlama.
Bence atlamayın.
Skeç'e bak bir.
Arkadaşlar bu bölümü geçemedik. Bir dahaki videoda bu bölümü geçeceğiz. O yüzden kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Ama seni gördüm nereye gidiyor, takıldı merdivende.
Hemen aşağı inin. Yakaladı bizi.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Açık kalın bizim bir videomuzu bizim videomuzu vid- de beğenirseniz çok seviniriz.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Evet, çok seviniriz.